Şeyler, psikoloji sorunlar da geçici olur. Hemen tak ölçüye gelir, tak yola girer. Azrail Aleyhisselam'ın kuvve-i gadabiyesi olmadığından kızmaz, gadaba gelmez bizim gibi. Bu da çok antika. Ya Azrail Aleyhisselam bunu hırtlağımıza basacak, canımızı alacak, bunu basacak ayağını. Ver lan şu canı. Değil. Niye? Çünkü Azrail Aleyhisselam'ın kuvve-i gadabiyesi yok. Onun için kızmaz. Hı iflani kestiğimi. Sen yaşarken neler yapıyordun? Şunun canını bak nasıl alacağım göreceksin. Yok. Çünkü kuvve-i gadabiyesi yok. Anladınız mı? Bu çok önemli yani.
Laz'ın uçakta dediği gibi beni buradan buldun.
<laughs> Öyle demiş ya. Öyle demiş değil mi?
Beni burada da mı buldun demiş.
Azrail Aleyhisselam.
Laz demiş Azrail.
Öyle mi? Acayip bir şey ya. Niçin şey yapmış biliyor musun? Temel ama çok acayip düşündürücü, çok hoşuma gidiyor. Temel sinemaya gitmiş. Ertesi gün gene gitmiş. 15 gün film durur. Bakmış komşular, arkadaşlar falan. Aynı film 6 defa gitmiş. Aynı filmi. Bak şimdi güleceğiz ama alacağın dersi bakayım alabileceğim. Demiş Temel aynı film 6 defa nasıl gidiyorsun? Demiş ya iyi bir adam var dedi. Bir çocuğu kurtarmak için zalimin elinde araba hızlı sürerken kaza yaptı dedi. E tamam. Gidiyorum o acaba ikinci filmde o kazayı yapmaz mı, kurtarır mı diye onun için gidiyorum diyor. Hani ilk seyredince kaza yaptı ya adam. Düştü, mazlumu kurtaramadı, orada kaldı. Ya ikinci filmi seyrediyorum ki belki oraya artık tecrübesi olmuştur. Geçer orayı, kaza yapmaz diye. Ama 6 defa da inan aynı kazayı yaptı dedi ya. Heh, biz böyleyiz biliyor musun? Aynı delikten birkaç defa ısırılıyoruz. Aynı hatayı kaç defa yapıyoruz? Kaç defa filmi seyrettin? Ha? Şimdi kim gülenecek?
Çok.
Kim gülenecek kim? O mu biz mi?
Ben.
Biz ya. Her bir günah içinde bir sıkıntı var. Gene işliyoruz. Küllü nâsi mecnûnun alâ kaderil hava ihtilafil cunun. Bütün insanlar delidir diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ama delilik derece derecedir. Ne demek? Allah'a ve ahirete inanacak. Ahirette hesap vereceğini biliyor. Kesinlikle inanacak. Her amelinden hesaba çekileceğini bilecek, iman edecek. Rahatlıkla internette pisliklere girecek. Sokakta pis şeyleri seyredecek. Bilerek. Delilik değil midir? Yani akıllının işi mi? Onun için küllü nâsi mecnûnun alâ kaderil hava ihtilafil cunun. Onun